Kız Hamiyet, gün bende, gel şu kısırı yap diyorum sana. Niye anlamıyorsun?
Kız nasıl gelin? Torun bende 3 tane birden bıraktılar da gittiler kız. Torunları bırakıp nereye gideyim 3 tane torun?
Tamam Hamiyet, tamam. Kim yapacak bu kısırı?
Abla eline sağlık. Pasta çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışsın ha.
Yılıyke sen burada mıydın kız?
Abla ben kovaların yerlerini bulamadım. Onlara bakınıyordum da. Sen beni çağırdın ya bugün günüm var diye temizliğe geldim.
Kız Yılıyke hiç çalıştığında duyulmuyor. He, bayağı sessiz iş yapıyorsun.
Çok sessizimdir abla ha.
Yılıyke.
Abla.
Sen kısır yapabiliyor musun gülüm?
Yaparız abla, gel bana mutfakta sen şeylerin yerlerini göster bir bakayım ben ona.
Bak şimdi Yılıyke, ben pastayı yapmıştım zaten.
Biliyorum abla, biliyorum. Yalnız bu çikolatalar çok abartı olmuş abla. Çikolataya gerek yokmuş. Meyve koymuşsun zaten ama çikolata olmamış abla. Yani sen bilirsin tabii. Hı.
Neyse Yılıyke, bak şimdi.
Hı.
Kısır çok önemli.
Çok önemli abla ha.
Yapman lazım. Ama ben sana bir göstereyim bak nasıl yapıyorsun. Bak şimdi.
Hı.
Bak. Bulguru şöyle koyacaksın.
Koyacağım abla.
Hı. Şimdi sıcak suyu böyle koyacaksın ki demlensin.
Alo.
Bu güzel güzel.
Alo.
Sonra salçayı şöyle.
Hayriye.
Domates soslu olur böyle.
Hayriye temizlik bitti de ekstraya kaldım kuzum.
Kavuracaksın.
Yetişemedim size ha. Ha.
Sonra onları ekleyeceksin. Hı. Güzelce karıştıracaksın. Hatta bak böyle elinle böyle böyle yaparsan iyice yedirirsin onu. Hı.
Hayriye ha. Ha, gün varmış burada.
Aynen böyle.
Gün bitince kısıra kısıra kaldım ya sorma. Ha. Hı, tamam kuzum. Onu bitirip geleceğim.
Sonra yeşillikler.
Ha. Geleceğim geleceğim Hayriye. Ha.
Hı.
Ha abla yeşillik diyordun. Kimisi ince seviyor, kimisi kalın seviyor. Siz nasıl seviyorsunuz ben bilemiyorum ki tabii.
Bak şimdi ben böyle güzelce yıkaman lazım bunları bak. Böyle güzelce.
Nasıl?
Şöyle şöyle. Hı. Aynen sana gösterdiğim gibi yapıyorsun Yılike. Tamam.
Hiç merak etme abla sen. Hiç merak etme.
Hı.
Kendi yapmış gibi olacaksın. Anlamayacak kimse benim yaptığımı.
Bak marulları çok ince kesmeyeceksin. Yoksa içinde hemen eriyorlar, ölüyorlar. Hı. Bak bak.
Ha, abla marulları kalın keseceğim. Ha.
Hı. Hı. Maydanozları ince ince kesebilirsin.
Maydanozları ince ince keseceğim. Ha.
Hı.
Bak soğanı da böyle çiğden de koyabilirsin, kavurabilirsin.
Ne yapayım abla?
Kavurayım mı?
Sen bilirsin abla, kavur istersen.
Bol zeytinyağı, burası önemli. Bak şimdi böyle güzelce.
Zeytinyağına da zam geldi abla.
Olsun olsun, elini korkak alıştırma bak. Bunun lezzeti burada.
Ha. Şimdi de ben de kısırda yapıyorum yani, bana da bir zamlı bir tarif ekstraya kaldığım için verirsin değil mi abla?
Tabii ki, tabii ki emeğin karşılığını tabii ki vereceğim.
Sağ olasın abla, çok iyisin sen, çok iyisin.
Bak, biber de koyabilirsin içine, çok güzel olur. Kimisi koymaz.
Ben çok sevmiyorum abla ama yine sen bilin tabii. Abla kısırı da yaptığına göre ben artık gideyim ha.
Ay, çok güzel oldu Yılkıye bak şimdi.
Ha, çok güzel oldu abla.
Bu temizlik için.
Ha, sağ olasın abla.
Bu da kısırı yaptığın için. Heh.
Tabii abla, tabii tabii.
Heh.
Ya ben gideyim o zaman ablacığım. Sağ olasın. Sen beni yine çağır böyle. Hep gelirim ben sana. Ablacığım o zaman ben kısırı da alayım. Göz hakkı abla, o kadar yani.
Tabii tabii, göz hakkı, evet.
Hayriye ile beraber bir şey yaparız abla. Ben gidiyorum o zaman. Bir dahaki sefere kovaların yerlerini yine ben bulurum ben sana. Haydi kolay gelsin. İyi günlerin olsun abla. Bol altın olsun.
Sağ ol Yılkıye, sağ ol, görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz. Benim elim gene soğan koktu. Kısır. Kısır Yılkıye aldı kısırı.